Üst sırt ve arka omuz kasları için sen yoruldukça giderek kolaylaşan bu drop set örneğini denemelisin. İlk pozisyonda vücut olabildiğince yere yakın ve omuz eklemini tam hareket açıklığında çalıştıracak bir şekilde dirençle yüklüyorum. Sonra bir tık daha kolay bir pozisyona geçip yine omuzu tam hareket açıklığında çalıştırıyorum. Orijinal pozisyona, yani zor pozisyona geri dönüp bu kez omuzu yarım hareket açıklığında çalıştırıyorum. Sonra yine daha kolay pozisyona gidip yine omuzu yarım hareket açıklığında çalıştırıyorum. Beşinci ve son pozisyonda ise dumbbellları bırakıp tam hareket açıklığında sadece kollarımın ağırlığı ile tükenişe kadar gitmeye çalışıyorum. Bu hareketi çok ağır olmayan kilolarla yapmanızı öneririm ve her pozisyonda 8 ila 12 tekrarı hedefleyebilirsiniz.